Fatoş Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde hazır pizza hamuruyla pizza yapacağız. O kadar basit olacak ki malzemelerimiz gördüğünüz gibi çok fazla değil. Her evde bulunabilecek olan bir malzeme. Mantarımız var. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ben 4 tane mantarı böyle ince ince jülyen şekilde doğradım. İnce doğranmış sucuğumuz, ince doğranmış sosis, mısır, rendelenmiş kaşar peyniri ve hamurun yüzeyine sürmek için 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, şöyle ekliyorum üzerine. 3 yemek kaşığı kadar suyumuz var. Şimdi bunu bir güzelce ezelim, bir çözeltelim. Güzelce bir karıştıralım ve fırça yardımıyla hamurumuzun her yerine gelecek şekilde sürelim. Her şey sizin gözünüzün önünde oluyor. Her şeyi burada yapıyoruz. Öyle kamera arkasında hazırlayıp da getirmek yok. Pizza hamurunu kendim yoğurmadım bu arada. Hazır pizza hamurları satılıyor. Onlardan aldım. Tepsimizi ortaya alalım. Hazırlamış olduğumuz harcımızdan hamurumuzun her yerine gelecek şekilde güzelce sürelim. Her tarafına sürelim çünkü hamurumuz eşit miktarda kızarsın. Bir tarafı beyaz, bir tarafı kızarık olmasın. Şimdi rendelemiş olduğum kaşar peynirimi, mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Biz şu anda kaşar kullandık. Yüzeyine güzelce yerleştirelim. İnce bir tabaka halinde yerleştirelim. Kaşarlar eriyince her yerine yayılacak zaten. Şimdi istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben az bir şey sucuk doğradım. Her evde bulunabilecek malzemeler olsun diyerekten sizin için özellikle hazırladım. Bir tane sosisim vardı. Onu güzelce dilimledik. Eşit şekilde her yerine yerleştirelim. Zeytin de kullanabilirsiniz. Ben zeytin pizzada sevmediğim için kullanmadım. Siz arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Sosislerimizi güzelce her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Jülyen doğramış olduğum mantarlarımı yerleştiriyorum.
Bol malzemeli. Ben mısır da ilave edeceğim şöyle az bir miktar. Mısırım 2 yemek kaşığı. Ölçüsünü soracak olursanız 2 yemek kaşığı. Şimdi bunu 200 derecede ısıttığım fırınımda bir 10 dakika pişmeye göndereceğim. Sonrasında çıkartıp kalan kaşarımı yüzeyine serpip tekrardan pişirmeye alacağım. Yaklaşık 10 dakika fırınladığım pizzalarımı fırından çıkardım. Yüzeyine tekrardan kalan kaşar rendemi şöyle serpiştiriyorum. Ve tekrardan bir 5 dakika, fazla değil, 5 dakika fırınlayacağız. Sonrasında servise hazır. Pizzamız fırından çıktı, servise hazır. Son derece güzel oldu bence. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip paylaşmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.